Kripto Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar Bitexen'in iki saat önce Twitter hesabında paylaştığı bildirimde birlikte kazan etkinliğiyle Bitexen'i yaptığın her arkadaşın için hem sana hem arkadaşına bir bitexen hediye arkadaşlar. Bitexen'in şu an güncel fiyatı otuz bir T L'ye, otuz bir nokta altmış iki T L arkadaşlar. Kampanyanın detaylarına girirsek, referans kodu ile üye olan, referans kodu ile üyelik gerçekleştiren her yeni kullanıcı ve referans veren her kişiye güvenlik adımlarını tamamlamış, K Y C ve müşteri tanıma formunu doldurmuş her kullanıcı bir bitexen ödül alacak arkadaşlar. Yani aşağıya açıklamaya referans linkini bırakacağım. Referans linkiyle kayıt olduğunuzda ben her kullanıcı için bir bitexen ve siz bir bitexen ödül sahibi olacaksınız ve siz de referans linkinizde her referansınızdan bir bitexen yani otuz iki T L kazanmış olacaksınız. Yani her referans otuz iki T L gelecek size arkadaşlar. Kampanya bugün itibariyle ve otuz Nisan'a kadar devam edecek. Yeni kullanıcıları kapsıyor arkadaşlar. Bir linkten toplamda maksimum yüz referans olabiliyor. Onun bilgisi var. yüz referansla sınırlı, yani yüz bitexen kazanabilirsiniz. Kayıt olup K Y C yapıp müşteri tanıma formunu doldurduktan sonra ödül hemen hesabınıza yansıyor arkadaşlar. Peki kayıt nasıl olacağız onu göstereyim. Aşağıya bırakacağım açıklama linkinden kayıt oluşturacaksınız arkadaşlar. Açıklama linkine bıraktığım linke tıklayınca sizi şöyle bir ekran karşılayacak. İsim, soyisim, e-posta adresi, şifre oluşturacaksınız. Zaten linke tıklayınca referans kodu otomatik olarak gelecek arkadaşlar. Bu tikleri işaretliyorsunuz ve hesap oluştur diyorsunuz. Daha sonra da size bir S M S onayı geliyor arkadaşlar. S M S onayladıktan sonra hesabınıza giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra ayarları bölümüne tıklıyoruz. Hesap ayarları bölümüne tıkladığımızda böyle bir ekran gelecek. K Y C için kimlik onayı arkadaşlar normal fotoğraf da çekebilirsiniz direkt ya da elinizde resim varsa direkt yükleyebiliyorsunuz. Adres onayı E-Devlet'ten alınan bir adres onayıyla Bitexen'e arz edilmek üzere buraya yüklüyorsunuz. Müşteri tanıma formunda ne iş yapıyorsunuz, ne kadarlık yatırım yapıyorsunuz gibi seçenekler var. Selfie onayı zorunlu değil. Bu üç seçeneği doldurduktan sonra birkaç dakika içerisinde hesabınız onaylanıyor arkadaşlar. Dediğim gibi referansla kayıt olduğunuzda bir bitexen yani otuz iki T L hesabınıza hemen yansıyor K Y C yaptıktan sonra ve siz de hemen referans linkinizi paylaşıp referans yapabiliyorsunuz. Her referansınıza bir bitexen yani otuz iki T L hesabınıza referans başına yansıyor. Peki referans linkini nasıl alacağız arkadaşlar? Referans linkini de mobil uygulama üzerinden alabiliyorsunuz. Mobil uygulamaya giriş yapıp hesap ayarlarıma girdiğinizde en altta referans kodu var arkadaşlar. Ben açıklama linkine referans kodunu paylaşacağım. Tıklayıp kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum.